Mirab! Mirab!
Murtasim?
Mirab nerede?
O gitti.
Nereye gitti?
Karaçi'ye gitmek istiyordu ama Enver amcam izin vermedi. O yüzden şimdi onun yanında.
Neden oraya gitti?
Şimdi sana ne diyeyim ki?
Gidip kendim sorarım.
Oraya gidemezsin.
Neden?
Çünkü Mirab artık seninle yaşamak istemiyor.
Ne?
Mirab artık seninle yaşamak istemiyor.
Mirab benimle yaşamak istemiyor mu? Ve buna kendi mi karar verdi yani? Ben onun canını kurtardım. O acı çekmesin diye bu hale geldim ve o benimle yaşamak istemiyor. İlginç.
Doğru söylüyorsun. Ama bu onun zerre umrunda mı acaba? Çünkü eğer olsaydı şimdi yanında olurdu. Ama değil.
Bana haber vermeden nasıl böyle gidebilir?
Murtasim, neden hala anlamıyorsun? Bütün bu olanlardan sonra Mirab sana her şeyi yapabilir.
O böyle bir şey yapmaz. Bunun bir nedeni olmalı.
Neden? Evet var. Murtasim, sen kaza geçirdin. Hepimiz çok endişelendik. Ve sonra Mirab'ın köyde yaptığı şeyler... O yüzden hanım anne çok sinirlendi. Ona birkaç laf söyledi ve Mirab da laflardan sonra gitti. Ve Mirab'ın da bunda suçu var. Hanım anne büyüğümüz. En ufak bir lafında böyle çekip gitmesi normal mi? Eğer sana ya da bu eve değer vermiş olsaydı şimdi burada olurdu ama değil.
Annem ne dedi?
O senin annen. Çok üzüldü. Mirab'a dedi ki eğer Murtasim'i kocan olarak kabul etmiyorsan o zaman git buradan. Ve o da gitti. Bu ne demek biliyor musun? O seni kocası olarak kabul etmiyor demek.
Ne olduysa oldu. Bugün eve geleceğini o da biliyordu değil mi? Onun da burada olması gerekiyordu ama değil. Çünkü Murtasim, Mirab seninle yaşamak istemiyor. Onu bırak artık Murtasim. Senden kurtulmak isteyen birine daha ne kadar tutunmaya devam edeceksin? Onun peşinde koşmanın hiçbir faydası yok. Çünkü Mirab geri dönmeyecek.
Murtasim döndü mü?
Evet, döndü.
O zaman burada ne yapıyorsunuz? Hadi onu görelim.
Nasıl gidelim? Selma yenge seni oradan kovdu, sana bir daha geri dönme dedi. Bizi dinlemedi, hatta bizi bırak. Enver'e bile söz hakkı vermedi. Buna rağmen gidecek miyiz?
Bu onun tavrı. Bunda Murtasim'in ne suçu var ki?
Hiç suçu yok. Zaten biz de onun büyüklük göstermesini bekliyoruz.
O da ne demek? Ben onu görmeye gidiyorum.
Gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin.
Neden?
Çünkü ben oraya gitmeni istemiyorum. Herkesin önünde hakarete uğradığın o eve gitmeyeceksin.
Evet ama Murtasim beni o evden kovmadı. Bunu bilmiyor bile.
Öğrendiği zaman gelecek. Ve o zaman bakacağız. Yengemin senin değerini anlamasını ve seninle nasıl konuşması gerektiğini öğrenmesini istiyorum. Mirab, bütün bunlar senin için kızım. İçeri gir.
Zavallı Murtasim abi. Gelir gelmez öyle kötü bir haber aldı ki odasından dışarı çıkmıyor.
Biz Mirab'a eve gelemezsin asla demedik.
Bu arada Murtasim abim geldiğine göre annemin Mirab'ın geri dönmesine izin vermesi lazım.
Neden izin verecekmiş? Allah korusun bu eve adım atmasını bile istemiyorum.
Neden öyle söylüyorsun? Azra, bu yanlış. Mirab bu evin gelini, ona böyle davranılmaması gerekiyor.
O kendini bu evin bir ferdi olarak görmüyor. Sen nasıl bir kardeşsin? Murtasim'in hayatına değer vermiyor musun?
Benim abimin hayatı Mirab.
Değil.
Delirdin mi sen? Neden bağırıyorsun?
Bağırırım. Hatta bağıra bağıra Murtasim Mirab'ı bu eve geri getirmeyecek derim. Murtasim'i bir daha kaybedemem ben.
Azra, sanki Murtasim abim kağıt üzerinde boşanmış gibi konuşuyorsun.
Kalpler birbirinden boşandığında kağıtların hiçbir önemi kalmaz.
Bu senin dileğin. Ama bir gün bu kötü niyetin yüzünden çok acı çekeceksin. Hala zaman var Azra. Anladın mı?
Ben ne yaptım ki? Ne olduysa Mirab yaptı. Ben Murtasim'i o kızın gölgesinden bile korumak istiyorum. Allah korusun. Onun yüzünden Murtasim hayatını kaybedebilirdi. Uğursuzun teki. Ve sen hala onu bu eve geri getirmekten bahsediyorsun.
Ben sadece abimin mutluluğunu istiyorum Azra.
Tamam, bunu ben de istiyorum. Çocukluğumdan beri her zaman sadece Murtasim'i mutlu etmeye çalışıyorum.
Senin deliliğinin bir sınırı yok. Seninle konuşmak anlamsız.
Evet, ben çıldırmış gibiyim.
Ama yine de Murtasim abim ne isterse o olacak Azra.
Mirab artık bu eve dönmeyecek. Anladın mı?
Murtasim için kurban dağıttınız değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi yemeklerle ilgilen.
Peki hanımım.
Evet oğlum. Bir yere mi gidiyorsun?
İçeride sıkıldım, dışarı çıkıyorum.
Yaraların hala iyileşmedi. Neden gidiyorsun? Biraz dinlenseydin.
Uzun sürmez.
Murtasim, sevdiğin yemekleri yaptım. Gitmeden yeseydin.
Siz yiyin. Ben aç değilim.
Nasıl aç değilsin? Günlerdir doğru düzgün bir şey yemedin. Ye lütfen.
Sonra yerim.
Peki nereye gidiyorsun? Mirab'ı görmeye mi?
Ben ona gitmeyeceğim. Eğer o isterse bana gelebilir.
Onunla ne konuştun?
Ne konuşacağım? Ben sadece sizi koruyordum. Bana Mirab neden gitti, nereye gitti, gitmeden önce beni neden görmedi diye sordu. Ben de ona, hanım anne biraz sinirlendi, o yüzden evden gitti dedim. Onu evden kovduğunuzu ve Murtasim'i görmesine izin vermediğinizi söyleyemezdim.
Mirab'ın gitmesi onu çok üzdü. Ve onu böyle görünce kalbim parçalanıyor.
O zaman
Enver'le konuşmayı düşünüyorum. Anila, Vakkas ve Enver'e karşı çok yanlış davrandım.
yapma lütfen hanım anne. Görmüyor musunuz? Onlar da bizimle görüşmüyorlar. Enver amca sadece Mirab'ın babası değil. Murtasim'i de oğlu gibi görüyordu. Ama gelip oğlunu sormadı bile.
Evet ama ben de Mirab'a çok kötü konuştum.
Hanım anne, sizin yerinizde hangi anne olsa aynı şeyi yapardı. Ayrıca Mirab'ın geri dönmemesi açıkça Murtasim'le yaşamak istemediğini, onu terk etmek istediğini gösteriyor hanım anne. Hem siz Mirab'ı düşünmeyin. Hanım anne, bence bu sefer hiç konuşmayın. Murtasim'i düşünün. Bizim onun yaşamasına ihtiyacımız var ki Mirab'la olduğu sürece bu mümkün değil. Ayrıca onun Mirab hayatına girdikten sonra başına gelmeyen kalmadı.
Murtasim.
Neden geldin? Neden şimdi geldin? Beni bırakıp gitmişken şimdi gelsen ne olur? Senin kalbin taştan mı? Birazcık bile farkında mısın? Birazcık. Ben hastanede her an ölümle pençeleşiyordum. Ama sen gelmedin. Bu mu? Bu kadar mıydı? Her şey bir anda bitti mi? Sanki hiçbir şey olmamış gibi evi terk edip gittin. Sanki aramızda hiçbir şey olmamış gibi. Beni bırakıp gittikten sonra neyi görmeye geldin?
Git artık. Lütfen git. Sadece git. Git.
तुझ पे होगा कोई सितम तो तब तू जानेगी, चीरेगा दिल जब कोई गम तो तब तू मानेगी। शीशे की तरह मैं तेरे भरम को तोड़ डालूंगा। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगा। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगा। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगा। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगा।
Aha. Mirab kızım, ne yapıyorsun? Ha?
Burada yaşamak istemiyorum. Bu evde benim dışımda herkesin duygularının değeri var.
Ha, sen ne diyorsun kızım? Söyle, ne oldu?
Bir şey olmadı. Ve hiçbir şey olmayacak. Çünkü hepsi aynı.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Söyle kızım, sorun nedir, sorun ne?
Murtasim, o da diğerleri gibi. Onların dilini konuşuyor. Her şey için beni suçluyor. Onun gibi birine hiç ümit bağlamamalıydım. Burada bir dakika daha kalmayacağım. Buradan gidiyorum.
Aa, tamam kızım, beni dinle, dur dinle, dinle. Yarın Karaçi'ye gideceğiz. Lütfen üzülme.
Ben üzgün değilim.
Tamam, dinle. Kızım, otur, otur, otur. Ben bir yolunu bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.